Aşk yasak tanımıyor. Herkes sürekli bir sürtüşme halinde. Tam bir parti filmi zaten. Herkes en az 3-5 sene terapiye muhtaç gibi duruyor. Merhaba, Paribu Cineverse Derin Analiz programına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Aşk Sadece Bir An. Yönetmenliğini Mustafa Kotan'ın yaptığı filmin senaryosu Aslı Zengin'e ait. Başrollerinde de Emirhan Çakal, Nilsu Berfin Aktaş, Emre Kınay, Burcu Kara, Caner Topçu, Tuğba Ünsal, Gonca Vuslateri, Diren Polatoğulları ve Teoman gibi isimler var. Filmin konusuna gelirsek Rüzgar çocukluğu büyük bir trajediye sahne olmuş bir genç. Teoman'ın sahibi olduğu bir barda çalışıyor ve film onun çıkardığı bir olay nedeniyle geceyi nezarette geçirmesiyle açılıyor. Kendisi pek öyle öfke kontrolü olan bir tip değil zaten. Aynı zamanda yakın bir arkadaşıyla birlikte taksicilik yapıyor. Yine bir gün direksiyon başındayken Hayal adlı bir kızı taksisine alıyor. Bu iki genç başta hiç anlaşamasa da aralarında bir çekim olduğu da çok açık. Genç çiftimiz başta epey bir didişiyorlar ama sonra birbirlerine aşık oluyorlar. İlişkilerinin önündeki en büyük engel Hayal'in son derece katı ailesi. Rüzgar'ı görür görmez ondan nefret ediyorlar ve gençlerin görüşmesini kesin bir dille yasaklıyorlar. Ama tabii aşk yasak tanımıyor. Bu arada Hayal Hukuk Fakültesi'nin son sınıfında bir öğrenci. Rüzgar'la öyle çok ortak noktaları yok gibi ama hanım kızımız biraz kolay ikna olan bir tip. Yani film boyunca yapmak istemediği her şeyi yapıyor ve ikna olması için bir cümle yetiyor. Rüzgar'ın hayatında bir iki kadın daha var. Biri belli ki eski sevgilisi, Hayal'in takside düşürdüğü bir tokayı böyle eliyle koymuş gibi Rüzgar'ın kıç cebinde buluyor ve kıskançlık krizi geçiriyor ama öfkesi hemen sönümleniyor. Diğeri yaşça Rüzgar'dan büyük, zengin bir hanımefendi. Rüzgar'ın taksisine bindiği bir gece telefonuna düşen haberlerle aldatıldığını öğrenip ağlamaya başlıyor. Sonra Rüzgar'ı çalıştığı bardan hatırlıyor ve ona kartını veriyor. Filmin ilerleyen sahnelerinde de onunla birlikte oluyor. Bu karakteri canlandıran oyuncu Tuğba Ünsal, kendisi hayatımıza hani şu telefonların böyle sahra telsizini andırdığı yıllarda bir GSM operatörü reklamında babasına çaktırmadan sevgilisiyle bir dakikacık daha konuşmaya çalışan o çıtı pıtı kız olarak girmişti. Ben sonra kariyerini çok yakından takip edemedim ama uzun yıllar o reklamlardaki Lolita imajını koruduğunu hatırlıyorum. Onu burada bir cougar olarak görmek beni derinden sarstı. Yani evet, yıllar geçiyor, yaşımız ilerliyor ama ben ara evreleri kaçırdım diye belki o geçişi biraz sert buldum. Zaten bu karakterin öyküye katkısını da pek anlamadım. Yani niye tanıştılar, niye seviştiler ya da seviştiler mi yoksa birbirlerine dokunur dokunmaz kadın yatağa çocuk küvete mi ışınlandı anlamadım ama zaten ben bu filmin çoğu yerini pek anlamadım. Biraz aşk hikayesi, biraz kokteyl, biraz hızlı ve öfkeli karışımı bir film. Hızlı kısmı pek olmamış, gerçekten çok özensiz çekilmiş bir yarış sahnesi var ama öfkeli kısmı süper. Filmde herkes öfkeli. Yani karakterlerin hepsi hemen her sahnede tartışıyor. Mesela Rüzgar ve Hayal tanıştıkları o taksi yolculuğunda didişiyorlar demiştim ya. İkinci karşılaşmalarında da durum farksız. Hayal'in arkadaşı Rüzgar'ın arkadaşıyla sevgili olmak üzere kız bir gece kulübüne davet ediyor çocuğu ve gelirken yanında bir arkadaşını da getir diyor. Çocuk da bizim Rüzgar'ı getiriyor. Hayal Rüzgar'ı görür görmez söylenmeye başlıyor. Rüzgar da daha ilk cümlesinde Hayal'in kolunu böyle sertçe tutup onu azarlıyor. Bu duruma şahit olan ve liseden beri Hayal'e yürüyen biri ya bir dakika ne oluyor der demez suratına okkalı bir yumruk yiyor. Ama dediğim gibi Hayal kolay ikna olan bir kızımız. Manyak galiba bu çocuk, en iyisi uzak durayım falan demiyor. Rüzgar onu sevgili olmaya ikna ediyor. Sonra birlikte olamayacaklarına ikna ediyor. Sonra yine sevgili olacaklarına ikna ediyor. Rüzgar'ın zaten herkesle ilişkisi böyle. Mesela patronu Teoman filmin başında barına verdiği zarar yüzünden Rüzgar'ın motorunu gasp ediyor ve onu ağır küfürler eşliğinde kovuyor. Bu arada işte 100 bin lira getirip motoru geri alma olasılığı var. Rüzgar da ona çok ters davranıyor ama parayı getiriyor. Motoru aldığında Teoman onu hemen işe geri alıyor. Bu bar sensiz olmaz diyor. Bar neden rüzgarsız olmuyor orası pek anlaşılamıyor. Yani diğer eleman var, o bir shaker bile açamıyor. Belki ondandır ama açabilen başkası da vardır. Yani rüzgar neden bu kadar önemli onu gösteren bir sahne ne yazık ki yok. Zaten filmin sonunda Teoman böyle müziği bırakırcasına barını da Rüzgar'a bırakıyor. Rolü çok az olduğu için Teoman ve Rüzgar arasında nasıl bir yakınlık var bilemiyoruz. Keşke oraya da açıklık getirilseymiş. Yalnız Teoman ben artık çalışmak istemiyorum dediği anda bütün salon haykıra haykıra güldü. Sanırım zaten o sahnenin amacı da buydu. Film tam bir parti filmi zaten. Yani olmamışlıklarıyla harika eğlendiriyor. Benim takıldığım yerler var. Onlar da olmasa bu sene izlediğim en iyi yerli yapım derdim. Farkındayım, komedi filmi değil ama Çakallarla Dans 7, Kutsal Damacana 5, Temel Sümela'nın Şifresi Yeniden ve C Takımı 2 filmlerini dolu salonlarda izlemiş biri olarak söylüyorum. İzleyici bu 4 filmin toplamına Aşk Sadece Bir Anda güldükleri kadar gülmediler. Yani filmin amaçladığı bu muydu orasından pek emin değilim ama biz salonca epey eğlendik, orası kesin. Takıldığım yerlere gelirsek en başta şimdi Rüzgar'ın büyük bir derdi var. Ne yazık ki polis olan babası kumar bağımlılığı yüzünden eşini, yani Rüzgar'ın annesini öldürüyor. Polis olduğu için onu hapiste yaşatmayacaklarını düşünen ortağı cinayeti henüz el kadar bebe olan Rüzgar'ın üzerine yıkıyor. Yani bunun bir cinayet değil kaza olduğunu, Rüzgar'ın tabancayla oynarken annesini yanlışlıkla vurduğunu iddia ediyorlar. İşte bu sebeple Rüzgar babasını bulmak ve onu öldürmek istiyor. Filmin sonunda da onu buluyor ama Hayal'in ona yazdığı bir mektup sayesinde onu affediyor ve katil olmaktan kurtuluyor. Peki babasına ne oluyor? Hiç. Yaptığı yanına kar kalıyor. Bu arada biz annenin 10 dakika dayak yiyişini, kocası tarafından gırtlaklanışını izliyoruz. Yani kadının üzerinde darp izi var mı yok mu bakılmamış. Çocuğun üzerinde barut izi var mı yok mu bakılmamış. Bu iş bu kadar kolay olmamalı sanki. Yani tamam, belki bu bir kamu spotu değil ama Türk filmlerinde kadına şiddet teması bana biraz dokunuyor. Yani katilin cezasız kalması ya da adaletin bu kadar kolay aldatılabilir olması da bence son derece sakıncalı fikirler. Tamam, kimsenin kimseyi incitmediği ya da suçluların asla cezasız kalmadığı kusursuz bir dünyada yaşamıyoruz. Elbette bu acı verici olaylar her zaman oluyor. Hatta sinema illa olanı değil asla olmayanı bile perdeye taşıyabilir. Tabii bunu yaparken mantık sınırlarını bu kadar zorlamamak lazım. Amacım üstü kapalı bir sansür getirmek falan değil. Sadece bu işin sıradanlaşmasına, filmlerimizdeki kadın karakterlerin dramatik etki uğruna bu kadar kolay harcanmasına canım sıkılıyor. Üstelik sadece anne de değil, filmin baş kadın kahramanı da küt diye düşüp ölüyor. Tatlı bir gençlik filmi gibi başlayan öykümüz bir anda trajik bir sona ulaşıyor. Bu zaten zengin kız, fakir erkek filmiydi. Bu bile Türk melodram sinemasının temelini oluşturan unsur. Üstüne bir de kızı öldürdük. Yani klasiklerden başladık, klasiklerden devam mı burada amaç, yoksa benim çözemediğim başka bir ihtiyacımı karşılıyoruz, anlamadım. Patron mutlu son istiyor diye tutturmuyorum. Şart değil yani bu çiftimizin bir yastıkta kocaması. Ama bu sona giderken film bence izleyicinin biraz daha elinden tutmalıydı filmin baş sahnelerinde. Yani kızın hastalığının ortaya çıkması ve aramızdan ayrılması beklenmedik bir şekilde oldu.
Biraz böyle Deus Ex Machina, hatta işler birden çok daha kötü gitmeye başladığı için Diabolus Ex Machina'nın bir örneği gibi olmuş. Hani eski Yunan tragedyalarında işler sarpa sarıp içinden çıkılmaz bir hal alınca tanrı rolündeki bir oyuncu böyle vinç benzeri bir makine ile sahneye indirilir ve problemler onun kutsal dokunuşlarıyla çözüme kavuşurdu ya, işte bu Deus Ex Machina, yani makinedeki tanrı deyimi. Gelen kişi işleri düzeltmek değil, hepten bozmak adına gelen bir şeytansa da buna Diabolus ex machina, yani makinedeki şeytan diyoruz. İşte bizim hayal de bu makinedeki şeytanın kurbanı oluyor ve filmin ilk 90 dakikasında turp gibi sağlam bu kızcağız birden hastalanıp ölüyor. Sebep? Mukadderat. Yani belki bu da eski Yeşilçam geleneklerine bir göndermedir. Biliyorsunuz Türk sineması erotik filmler cenderesine sıkışmadan önce yapımcılar kadınlar öylesini daha çok seviyor diye filmleri mümkün olduğunca acıklı yaparlardı. Aslında bu da ticari bir hamleydi. Yani televizyonun bu kadar yaygınlaşmadığı o yıllarda kocası işte çocuğu okulda olan kadınlarımız işlerini güçlerini bitirir, soluğu sinema salonlarında alırlarmış. Erkekler gibi böyle tek başlarına değil, mahallece toplanıp gittikleri için de salonlarda ağırlıklı olarak kadınlar yer alırmış. Yapımcılar da bunu bildiği için hep onlara hitap eden filmler çekerlermiş. Şimdi hangi filmde hatırlamıyorum ama kadınlarımızın bu adeti bir Türk filminde de karşıma çıkmıştı. Adile Naşit mahallenin tüm kadınlarını sinemaya getirmiş. Filmin afişinden bunun çok acıklı bir yapım olduğunu anlamış. O meşhur gülümsemesiyle yaşasın çok ağlayacağız diye seviniyordu. Yani eminim içinizden biri o filmi hatırlayıp yorumlar bölümüne adını yazacaktır. Filmde bir diğer kafama takılan yer de o yarış sahnesiydi. Yani bu sahne neden var? Filme katkısı ne? İzleyiciye cazip gelen yeri neresi? Anlamadım. Hani film kısa biraz uzasın diye koymuşlar desem kısa mısa değil, 1 saat 50 dakika. Kahramanımız ne kadar bad boy onu göstermek için desem adamın good boy olduğu yer yok zaten, baştan sona hep haşin. Geriye canımız istedi koyduk demek kalıyor. O zaman o sahneyi de biraz daha özenli çekmek lazım. Elimizde örnek alabileceğimiz 50 tane Fast and Furious filmi var. Bir nesil bu serideki yarış sahneleriyle büyüdü. Tamam, oradaki imkanlar bizde yok, o bütçe bizde ne gezer falan denebilir ama gerekirse filmi bir 20 dakika kısaltır, o parayla yarış sahnelerinin kalitesini arttırabilirsiniz. Zaten ekstra bütçeye bile gerek yok aslında.
Yani arada bir gösterdiğin kadran, motosikletin tekerleğine bir close-up, tepeden bir drone çekimi bile o sahneyi çok daha heyecanlı hale getirir. Kadran 200 gösteriyor diye motorların da o hızla gitmesi gerekmiyor çünkü. Yani izleyiciye o hissi basit kurgu hileleriyle verebiliriz. Veriyor muyuz? Vermiyoruz. Çünkü izleyicinin bunu önemsemediğini düşünüyoruz. Bunlar deli dehşet bütçeler, böyle çok usta dublörler falan gerektirecek işler değil. Türk sineması bunu rahatlıkla yapar. Biz bu tip sahneleri önemsediğimizi belirtip onları daha iyisini yapmaya ikna edelim yeter. Bir de artık gerçekten bu kadar kavga gürültü yeter. Her Türk filminde herkes herkesle sürekli didişip kavga etmesin lütfen. Yani insanların biraz eğlendiğini, iyi vakit geçirdiğini görelim. Benim hatırladığım Hayal ve kardeşinin arası iyi. Onun dışında herkes sürekli bir sürtüşme halinde. Yani illa böyle saç saça baş başa dalmıyorlar birbirlerine ama aralarındaki konuşmalar hep işte onu yapma, bunu etme, buraya niye geldik, ben gidiyorum falan. Yani Hayal üniversite son sınıfta okuyan bir kız ama ailesinin ona tavrı lise yaşlarında gibi. Yani ne kadar modern görünümlü ve üst sınıf görünseler de ana baba sürekli höt söt karakterler. Hayal koca kadın olmuş ama çocuk muamelesi görüyor. Sevdiği çocuk da ayrı bir hırçın. Film boyu gün yüzü göstermediler kızcağıza. Tek tek saymayacağım ama filmdeki herkes en az 3-5 sene terapiye muhtaç gibi duruyor. Filmlerimiz hep böyle, bu yüzden toplumca mutsuzuz demiyorum elbette. Bu filmler de yaşadıklarımızın perdeye taşınması ama yani biz toplumca filmleri fazla içselleştirip onlardan çok etkileniyoruz zaten. Yani ben Pokemon'um deyip camdan atlayanı bizde, Çakır öldü diye lokma döktürüp helva kavuranı bizde. Yani bu filmler de belgesel olmak zorunda değil sonuçta. Biraz da gülüp eğlenen, başına hep kötü değil, biraz da iyi şeyler gelen insanların hayatlarına şahit olalım. Kaçış sinemasının tüm yükünü komedi filmleri sırtlamış gibi görünüyor ki onların da esprilerini kırpsan geriye kalan trajedi üzerine trajedi aslında. Bilmem dikkatinizi çekti mi ama bu saydığım olumsuzluklar kolaylıkla üstesinden gelinebilecek basit detaylar aslında. Biraz daha özenli senaryolar, biraz daha iyi kurgular yükselişte olan sinemamızın daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayacak. Biraz da güzel şeyler konuşalım. Filmin müzikleri harika. Yapımcı firması Pol Prodüksiyon aynı zamanda müzik piyasasıyla çok içli dışlı olduğu için sanırım müzikler özenle seçilmiş ve yer yer filmi gayet güzel taşıyor. Hatta bazı sahnelerde oyuncuların da imdadına yetişiyor. Çok dramatik bir iki sahnede giren müzikler Cidden çok işe yaramış. Belki sırf bu müzikler için bile salondan keyifle ayrılabilirsiniz. Ben konu Türk filmleri olunca hep daha iyisini istediğimden biraz huysuzlaşabiliyorum. Ama siz bana bakmayın, kalabalık bir arkadaş grubuyla gayet keyif alabileceğiniz tam bir parti filmi olmuş bu. Benden şimdilik bu kadar. Haftaya bol kanlı bir korku komedi olan The Monkey konuşacağız. O videoya değin. Hoşça kalın.